Abi onu boş ver. Ben burada 700 bin lirayla rezil oluyorum. Benim S gibi de değil, D2 de değil. Benim bir plakam sadece 700 bin lira. Esnafım ben ya. Korsan mıyım, katil miyim, tecavüzcü müyüm ya? Ya evrak almayan adam bunları alır mı ya?
Bizde her şeyin var.
Al abi. Son 3 yılın. Bu sene adamlar böyle bir şey yaptı. Şimdi ben ne yapayım?
Hayır, bunlar zaten ulaşıma bağlı yani. Bunlar nasıl kafasına göre böyle bir şey yapıyor ben anlamadım.
Ya
Hoş geldin. Yusuf'u yolcu listeni alabilir miyim?
Yolcu
4, 4.
D4. Çıkıyor zaten.
Tamam müdürüm.
Anonslarda belirtilen yerlerine görev alan ekiplerimiz genelde
Şimdi Sakarya Üniversitesi'nde öğrenci taşımacılığı ile ilgili çok büyük problem var. Buraya gelen minibüsleri içeri almak istemiyorlar. Diyorlar ki öğrenciyi diyorlar otogara getirsin, otogardan öğrenci otobüse binsin, üniversiteye gelsin. Konuşma yaptığımız öğrenciler de diyor ki biz diyorlar oraya gittiğimiz zaman ikinci bir külfet masraf, zaten zor şartlarda gelip gidiyoruz. Yani bu konuya D1 belgesi, D2 belgesiyle ilgili bir sorun varmış. Mutlaka mutlaka UKOME çerçevesinde soruna çözüm bulmaları lazım. Yoksa öğrenci gerçekten çok zor durumda kalıyor. Bolu Ulaştırma, Bölge Trafik, Büyükşehir Zabıta, VIP yetkilileri buradalar. D100 Karayolu kampüs çıkışında, girişinde uygulama yapıyorlar. D1 ve D2 belgesiyle ilgili bir sorun dolayısıyla araçların üniversite içine girişleri engelleniyor, istenmiyor. Bu durum nasıl çözülecek biz bilemiyoruz. Ama gördüğümüz kadarıyla öğrenciler inanılmaz şekilde mağdur oluyorlar. Doğru mu abicim?
Evet, doğru.
Ne yapmaları lazım? Nasıl çözülecek bu sorun?
Onu yetkililer biliyor.
Biletlerini de kesmişler. Noksan bir evrakları yok öğrencilerin.
Kaptan var mı bu yerlerde sizin şeyiniz? Ara durağınız?
Daha ne kadar tutacağınız abi şu anda?
Efendim?
Daha ne kadar tutacağınız?
5 dakika üstü fazla değil.
Siz bir öğrencisiniz galiba. Nereden geliyorsunuz?
İzmit. İzmit.
Nasıl çözülecek bu sorun?
Bilmiyorum ki abi. Nasıl çözülebilir sence?
Yani otogara gelmesi lazımmış arabaların.
Aynen.
Otogardan siz tekrar otobüste gitmeniz lazımmış.
Tekrar dolmuşa bineceksiniz. Aynen. Aynen.
Bu zaman kaybı değil mi?
Zaman kaybı tabii ki, sabahın 7'sinden beri yoldayım ben. Bir de oraya gideceğim. Üstüne ekstra yarım saat koyacağım yani. Zaman kaybı tabii ki.
Üstüne bir de para kaybı. Hadi onları geçtim, en önemlisi zaman kaybı tekrar dediğim gibi yani. Yani ben 7'den beri ayaktayım yani.
Peki bu konuda
Saat 8.30 oldu. Burada 25 kilometrelik bir yol yani.
1,5 saat.
Arabayla 20 dakikada geliyorum yani.
Evet. Peki ne yapmak lazım? Yani yetkililerden, rektörlükten, Sakarya UKM'den, bu işle ilgilenen kişilerden ne gibi bir beklentiniz var? Ne yapsınlar?
Abi karışmasınlar işte, ne güzel gidip geliyoruz. Bizim başımıza 3 kuruş için niye iş çıkarıyorlar ki yani? Kendilerini değil de öğrencileri düşünmeleri lazım. Olduğu gibi devam etmesi lazım. Şimdi yukarıda kampüsün önünde ineceğiz. Benim oradaki kapıdan kampüse gidişim bile 1 kilometre yani. İçeri bile sokmuyorlar. İçeride dolmuşlar var diyorlar. Biz de o neredeyse son durakta bindiğimiz için dolmuşlar genelde dolu geliyor veya durmuyor. Oradan ben şimdi gideceğim 20-25 20 dakika neredeyse sürüyor. 15-20 dakika yol yürüyeceğim bu havada.
Bedava mı verecek? Bedava mı taşıyacak dolmuş oradan?
Son durağına kadar bedava taşıyor.
Hı.
Yolun yarısı. Oradan sonrasına para alıyor.
Ya.
Yeni turundaysa.
Benim evraklarım yeni zaten.
Abi şunları alın. Şunu da al abi. Ben şu şeylerden, yolculardan bir şey alacağım. Kimlik gitsin sadece.
Adapazarı'nda Derince'de kalkıyor beraber.
Oraya geldiniz mi daha önce?
Okul açılmadan önce gitmiştim. Bunlar yoktu da. Oradan bir kere gittim.
Oradan oraya ne kadar zamanda gelebildiniz?
Valla ben bir zaten 20 dakika falan <clears throat> otobüs bekledim. Ondan sonra gelmeyince 3 kişi ayarlayıp taksi tuttuk.
Uy.
Taksiyle de 15 dakika falan sürdü.
Ya.
Bir öğrenci burada otogar geldiği zaman orada ikinci araba iki fiyat vermek zorunda kalıyor kardeş. Ya bu insanlar okuyup bu ülkenin başına gelecek insanlara bu eziyet nasıl çekiliyor ya? Böyle saçmalık mı var ya? Bu insanlar niye üniversiteye gidiyor ya?
Bir kere havuz yüzüyor. Ceza işlem mi var?
Derince'den başlayıp Sakarya otogarına geliyoruz. İşte öğrenci başladığında kampüse çıkıyoruz.
Kaçtan beri yani şu anda öğrenci servisi kaçtan beri yolda?
Öğrenci servisi 7 20 geçinden bu yana yolda işte.
7. Anladım.
Ona uymuyorsan da D2 gibi çalışabilirsin ama tarifeli tarifesiz hani D2 gibi yolcu listesi yapman lazım. TD'nin şey yapman lazım.
Görüyor musun halini, otobüsün haline bak. Tıklım tıklım dolu. Gördün mü otobüsün içini?
10 dakika kaybetmek güzel bir şey değil açıkçası. Çünkü derse de yetişemiyoruz.
Ya nasıl yardımcı olacak görmüyor musun?
Fikir olarak şimdi ne düşünebilirim ki?
Her gün burada, her gün buradasınız. Ha bak işte yaptık.
Seninle söyleşi yapmıştık galiba değil mi?
Ha bak görüyorsun ne kadar.
Peki nasıl çözülecek bu sorun yani ne yapmak lazım? Biz gazeteci olarak yardımcı olmak istiyoruz yani.
Vallahi tamam da yardımcı olmak istiyor. Bak kaç gündür yazıyorsunuz bunu. Bir haftadır, 10 gündür yazıyorsunuz. Bak 10 gündür diyoruz. Bak talebeler mağdur diyoruz. Bak burada bekle diyorlar bizi diyoruz. Sanki şurada ne var? Ya şuraya bak ya.
Evet.
Şeyi Dünyayı yığdılar buraya ya. Bir şey mi var?
11'de yolcu alıyoruz buradan.
Gece.
Evet, gece. O zaman gelmeyelim, almayalım.
Peki o zaman
Bunlar neyle gidecek bunlar? Aha, sorun.
şöyle. O zaman yani buraya sizin gelmenizi istemeyenler minibüs çıkarsınlar. Onlar araç tahsis etsinler.
Yesinler.
O da yok.
Yesinler. O da yok.
Hayır abi, şunu anlamıyoruz. Niye biz iki vesayetle gidiyoruz okula? Ha, neden gidiyoruz? Hayır.
Nasıl anlamadım?
Neden biz iki vesayetle gitmek zorunda Neden?
İki arabayla diyor, neden gidelim diyor.
Evet.
Hani şu an mesela bu kolaylık varken niye öğrenciye böyle bir zorluk çıkartıyor?
Sabah kaçta çıktınız yola mesela?
Ben 7'de çıktım ben.
Efendim?
Nereden başladı arkadaşlar?
7'de çıktım ben.
Evet.
Yani eğer ki iki vesayet olursa 6'da falan çıkmam gerekecek.
Nerelerden binmiş? Farklı farklı noktalardan, yani dolmuş usulü değil mi yani?
Hani niye böyle bir zorluk olduğunu anlamıyoruz sadece.
Peki bunu üniversite nezdinde dile getiriyor musunuz?
Yoldan aldı. Değil mi?
Halk evi vilayetten aldım.
Rektörlüğün haberi var mı bu konuda?
Tabii ki rektörlüğün haberi var.
Halk evinden vilayetten aldım.
Evet.
İki noktadan mı aldın?
İki noktadan aldım, doldu.
İki noktada senin güzergah listende kayıtlı.
Doldu. Doldu.
Var.
Arabam doldu. Bana dedi ki ayakta almıyorsun, direkt geliyorsun. Kahyamız var burada.
Ayak tanım almışı da şöyle.
Evet.
Senin güzergah listen var. Bu güzergah listenizde de dışına çıkamazsınız.
Evet. Evet, güzergah listemden geliyor zaten. Çıkmıyor zaten.
Tamam. Önemli olan o.
Çıkmıyor zaten.
Bunu tespiti için soruyorum.
Tamam, teşekkür ettim.
Vermiş mi?
Abi buyur. Buyur kardeşim.
Kaptan, bu işin çözümü için ne yapmak lazım? Biz gazeteciyiz. Bir yardımcı olur musunuz bize lütfen?
İşte böyle gazeteci işte gelip buraya bunları çekmesi lazım.
Yok biz çekiyoruz da yani siz fikir olarak ne yapmak lazım?
He.
Çünkü gördüğümüz kadarıyla öğrenci inanılmaz şekilde mağdur oluyor.
Evet, mağdur oluyor.
Yani
Evet, öğrenci mağdur oluyor. Hep böyle uğraşıyor.
sizler de fikirlerinizi söyleyin ki büyüklere seslenin. Bunu bir şekilde çözsünler. Böyle her gün her gün bu rezillik.
Abi işte sen buraya geleceksin.
Efendim?
Bir basın olarak sen hep buraya geleceksin ve bunu çekeceksin.
Tamam, biletsiz olanları tespit ediyoruz.
Yani niye öğrenci tek vesayetle gidebileceği bir yere iki araçla gitsin ki?
Sadece önünde biletsiz olanların şeyleri.
Biletleri almayalım o zaman.
Yani bunların amacı
Niye gitsin böyle bir şey?
Biletlileri de al. Biletlilerin kimlikleriyle beraber biletsiz kimliklerini de al abi.
buradan otogara gidip otogardan belediye arabasına binip buraya gelmesi. Yani çift araba.
Zaman kaybı olacak.
Hem zaman hem de iki tane ücret vermesi.
Yani
Evet. O zaman biz de atanlar da göndermesin o zaman şirket.
Kesinlikle.
Bu çocuklar neyle gidecek ya? Ben soruyorum size, neyle gidecek? Hani bunu yapıyorsanız bir önlemini alın. Bizim buraya gelmemiz şey önemli değil. Tamam gelmeyelim. Biz Adapazarı'na gidiyoruz zaten. Sanki bunlar yokken biz Adapazarı'na çalışmıyor muyuz? Otogara çalışıyoruz. Ama biz bu çocuklar için buradayız. Ama anlatamıyoruz ya, anlatamıyoruz.
biz anlatacağız inşallah.
İnşallah anlatırsınız.
Peki buradan İzmit Üniversitesi'ne giden, Kocaeli Üniversitesi'ne giden öğrenciler aynı sorunla karşılaşabiliyor mu?
Orada sıkıntı yok. Hayır, orada sıkıntı yok.
Yok değil mi?
Hiç yok.
Oraya gitsek bu şekilde bir görüntü alabilir miyiz?
Hiçbir şey. Burada orada sıkıntı yok ki.
Değil mi?
Herkes gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor.
Sıkıntı sadece burada.
İki vesayetle İzmit'ten gelmemize sebep olacak bir durum. Yaptıkları durum. Dolayısıyla biz mağduriyet yaşayacağız. Fakat şimdi tek araçla gidip gelebilme gibi bir imkanımız var. Yani neden böyle bir şey yaşasın bir öğrenci? Hem ücret bakımından, hadi ücreti de geçtiniz, zaman bakımından sıkıntı yaratacak bir şey. Mesela ben hem yüksek lisans yapıyorum, hem çalışıyorum, hem de şimdi tekrardan üniversite okuyorum. Hani benim bunun için zaman yaratabilme gibi bir şeyim söz konusu bile değil. Bir de böyle bir kolaylık varken niye zorlaştırma var onu da bilmiyorum. Yani çok enteresan bir durum bu karşılaştığımız.
Tamamen duygusal olabilir mi?
Yüksek ihtimal öyledir. <laughs> Bu konuda ne diyebilirim ki? Hani, ama bu mağduriyetin bir an önce giderilmesi gerekiyor. Çünkü hepimiz sıkıntı yaşayacağız o zaman. Her şeyi geçin, zaman çok önemli bir şey. Üniversite öğrencisi için daha da önemli bir şey. Çünkü üniversite öğrencisi bunları yaşayabilmek için çalışıyor yeri geldiği zaman. Hani okulunu devam ettirebilmek için. Çünkü o yaşlarda bir bireyiz. Hem çalışıp hem okumamız gereken yaşta bir bireyiz. Dolayısıyla bu büyük bir mağduriyet olur böyle bir şey olursa. Umarım bir an önce
Yani bu üniversite hocası bunu yaparsa, dekanı bunu yaparsa biz dışarıdan mı yolcu getiriyoruz?
Dekanla da görüşeceğiz şimdi.
Bunlar öğrencisi.
Rektörle de görüşeceğiz şimdi biz.
Tamam, bu rektörün öğrencisi değil mi?
Evet.
Karneyle mi girecek bu öğrenci bu okula? Yani karneyle mi girmesi gerek?
Yani ne yapılması lazım gerekiyorsa siz söyleyin.
Ya serbest bırakılması lazım.
Biz onları şimdi kendi makamına gideceğim. Onlara da seyrettireceğim bunu.
Serbest bırakılması lazım bu yolcunun. 40 tane denetimden geçecek bir kural var mı yani? Sabahtan başlıyoruz akşama kadar, yok yolcuyu aşağıda indir, yukarı 3 kilometre yürüyecek. Bu yağmurda nasıl yürüyecek? Hayır, bu yolcu girmesi gerekmiyor mu içeriye?
Evet.
İçeride de bir 3 kilometre yürüyor. Yani bu öğrenci mümkün mü bu şekilde okuması?
Evet.
Onun için çalışmıyor ki, yıllardır çalışıyor.
Resmi belgeli değil misiniz?
Hayır yani sebebini anlamak mümkün değil.
Resmi belgelisiniz.
Tabii ki resmi belge.
Evet.
Önünde tabelası yazıyor. Bunu yazmak kolay mı?
Yani.
Kimse yok, belge
Kur'an'a el basayım, bak nizami olarak takılıydı, inerken öyle yaptım. Bak Kur'an'a el basayım sana. Müslümanız ya.
Ben gördüğümü söylüyorum beyefendi.
Ya yukarıda Allah var, ben başka bir şey demiyorum. Ben yukarıda Allah var, başka bir şey demiyorum.
Ne oldu orada?
Abi inerken emniyet kemerini çıkarttım. Normal taktım, diyor ki ben öyle gördüm. Ben Allah'a havale ediyorum, başka bir şey demiyorum. Eğer nizami takmadıysam Allah ocağımı batırsın. Ama taktıysam ben hakkımı Allah'a havale ediyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum abi. Hepimizin de çoluk çocuğu var. Ben 100 lira için ne yemin ederim ne Kur'an'a el basarım. Ama sana bir Müslüman olarak yemin ediyorum diyorum Allah'a Kur'an'a el basayım ki benim emniyetim nizami şekilde takılıydı. İnerken öyle yaptım.
Ya yazık günah yani ya. Ya biraz sen Allah'ına benim cemiyetim nizami olarak takılı mıydı değil miydi? Bak ceza yazıyor diye takılı değil diye ben Allah'a havale ediyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Yazık günah yani. O yağmurda. Ben onu öderim. Eğer takmadıysa büyük bir yok yapar. Abi kameram takılı. Arabanın kamerası da var.
Tamam.
Eğer nizami takmadıysan ben çoluğu çocuğum rızkını sizden isteyeceğim.
Tamam.
Başka bir şey demiyorum.
İtiraz edebilirsin.
Bak benim arabanın kamerası var. Gelip baksınlar. Ben hakkımı Allah'a havale ediyorum.
Hayır bak 15 gün içinde 15 gün içinde itiraz edebilirsin.
Başka bir şey demiyorum. Kime itiraz edeceksin? Kimi kime şikayet edeceksin?
Tamam kardeşim dedi. Dedi okullar yeni açıldı ya bak.
Kamera açıksa içerideki yolcuyu da çekelim diyor.
Peki. Peki abi. Ben o
Aracı çocuklar geç kalmadı. Değil mi? Tamam alabilirsin şu an.
sen kalsınlar, bırak bırak.
İşlem var orada.
Bırak yani iki şehir, memleket biliyorsunuz yol belgesine çalışıyoruz. Tatilli plaka 54 esler değil mi? Gün içerisinde yüzlerce gidiyor. Şehir içinde bile korsan çalışıyorlar. Biz şimdi Kocaeli'den buraya geliyoruz. Herkesin haberi var. Niye ki İstanbul servisiyle biz burada çekişiyor diye arada bizi gümrükte getirecekler. Hay hay getirin abi. Yarın da abi senin numaranı da ben alıyorum. Yarın da Özdirek'e sana zahmet gel. 52 tane S plaka buradan oraya gidiyor. Hepsini tek tek bağlatacağız. Hepsini. Bir tane S gelemeyecek bundan sonra. 60 bin lira plakayla korsan çalışıyor. Ben 700 bin lira plakamla bak. Diyorum ki abi UKM diyor ki kardeşim seninle işimiz yok. İstanbul'da işimiz var, idare et. Bu ne abi? Korsansa bak abi son 3 yılın bak Sakarya belgelerine bak. Bu belgenin bir tanesi 500 lira. Bak abi Kocaeli'ye. Bak abi İzmit plakası şimdi İzmit Sakarya çekişmesine mi dönecek bu iş? Bunu da al. Çekiyorsun ya abi madem. Ben zaten çekiyordum.
Olan öğrenciye mi oluyor yani?
Abi öğrenci oluyor tabii. Herkes dersine geç kaldı.
Arabadaki öğrenciye bir gel.
Fabrika işçisi de var, emniyet amiri de var, hakimi kalemi de var. Şimdi hepsini şey yapıyoruz zaten biz.
CİMER'e zaten şikayette bulunuyor.
220 tane CİMER'e şu an dilekçemiz var. Bunlar sanıyorlar ki şey, polisin de suçu yok ama sen bilgilendirsene polisi. UKM ile gidiyorum burada, geliyorum herkese konuşuyorum. Tamam kardeşim diyor, size müsamma verdik. Size Kasım ayına kadar müsaade. Bir ay şeyiniz var, evraklarınızı toparlayın. İzmitlerle bizim sorunumuz yok. Adam ama diyor ki bana verilen bilgi işlem yapacağım. Tut şunları.
Abi al. Abi SRC. Abi ehliyet dökümü. Abi trafiğin sabıkası. Abi sözleşme. Öğrenci belgesi. Bunlar hepsi UKM'de. Adam haber etti. Şu an alamıyoruz. VIP'in burada yetkilileri var. Hafta içi getir çözeceğiz biz diye. E tamam abi. Şimdi bana ceza işlem yapılıyor. Yap abi. Doğru, İzmitleri Sakarya diyor bir işimiz yok. Ama ya ne fark ediyor? Adam arada beni doğuruyor.
Oğlan öğrenci oluyor.
Öğrenciyi yoruyor. Şimdi gün içerisinde diyorum ki 62 tane, 52 tane mi 62 tane sadece Özdirek'ten sabah 7 ile saat 8 arasında İzmit'e giden S plaka var. Şimdi yarın bunların hepsini bağlatmamız gerekiyor. Aynısını alacağım. Aynısını alacağım. Aynı işlemi onlara yaptıracağız.
Demin
Örnek veriyorum da otogara çalışıyorsun. Doğru mu abi? Buraya araba getiriyorsun. Bu adamlar servisçi. Yanına gitti mi bugün yarın bu adamlar da mı bilet kesecek günlük?
Yani.
Sana daha kötü. Kendi kendine rekabet mi oluşsun? Sen hani 50 liraya götürüyorsan bu adamcık o zaman ben 40 liraya götürüyorum abi, arabamda yer var. Ya ne gerek var abi, herkes kendi işini yapsın ya.
Yani.
Polisi koy buraya. Kanuna ek bir şey varsa zaten yapar ama.
Peki neyi paylaşamıyor bu adamlar? Nedir yani?
Abi neyi paylaşamıyorlar? Sayın hocam herhalde demiş.